Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size birinci sınıf alışverişimizi göstereceğiz. Öğretmenimiz çok güzel bir liste vermiş. Böyle hani ekstra bir şeyler yok. Olması gereken gerekli şeyleri istemiş. Ama ben size fazla fazla göstereceğim. Çünkü biz geçen sene de aldığımız stoklarımız var. Böyle fazla fazla almıştık. Kalemdir bilmem nedir falan diye, boya kalemdir. Onları da göstereceğim ama gösterirken öğretmenimizin istedikleri, bunları öğretmenimiz istedi, bunları biz fazladan aldık diye belirteceğim. Öncelikle formalardan, suluktan vesaireden başlayalım. Şöyle iki adet formamız var. Bunun aslında uzun kolları var. Şöyle okulun ismini kapatayım, ne olur ne olmaz. Bu şekilde tişört, bir de altı var, altında göstereceğim. Bunun bir de uzun kolları olması lazım ama uzun kollarını bulamadık biz. Çünkü iki beden yoktu yani, tekstil atölyesine sorun çıkmış. 3'ten başlatmışlar. Bize de 3 çok büyük geliyor. O yüzden bir de bunların altları böyle iki tane yine aldık. Böyle eşofman şeklinde altı. O bakımdan rahat olacak, güzel olacak. Sadece havalar ısındığında biraz sorun olabilir. Çünkü içi böyle yünlü. Hani kışın güzel olur ama havalar çok ısındığı zaman ya da böyle mevsimlik güzel olur ama havalar çok ısındığında çok terletir diye düşünüyorum. Mevsimler falan böyle biraz sıcak olduğu zaman ben böyle bu renk bir pantolon, ince bir pantolon giydirebilirim. Öyle düşündüm. Uzun kollarımız da artık bir iki hafta sonra falan tekrar bakacağım. Çünkü havalar serinleyince giymesi gerekecek. Çanta olarak da daha önce bir vlogumda göstermiştim. Üçlü bir set aldım. Aslında birçok şey gösterdim. Bunu beğendi. İnternetten bunu aldık. Biz bunu 199 liraya aldık. Üçlü set halinde şöyle. Ama bunu eşim mağazada sormuş. 399 mu demiş, 400 mü demiş. Şöyle bir şey demiş galiba. 399'da 400'ün çok bir farkı yok ama. Neyse, şöyle rengi şu an çok böyle kamerada belli olmuyor ama çok güzel bir rengi var. Şurada bir fermuarı var. Şurada bir fermuar var ve şurada böyle bir tane yeri var. Sırt kısmı da şöyle güzel, yumuşak. Yani birinci sınıfta kullanır, ikinci sınıfta yırtılmazsa yine kullanır, üçüncü sınıfta alırız. Bunun böyle bir beslenmesi var. Bu şekilde. Ve bunun şöyle bir kalemliği var ama bu kalemlik tek gözlü olduğu için biz anaokulundan kalma iki gözlü kalemliğimizi götüreceğiz. Onu da gösteririm size. O iki gözlü kalemliği bir sene kullanır. Seneye artık yine buna geçer. Kullanacağımız iki gözlü kalemlik de bu anaokulundan kalma. Şöyle iki gözü var. Bunu kullansın. Çok uyumlu değil renk ama yapacak bir şey yok. Ondan sonra suluğumuza geçelim. Bunu da yine vlogumda göstermiştim. Şöyle bir suluk aldık. Mihrimah seçti. Yine internetten aldım. Ben bunu 121 liraya aldım. Bu aralar moda galiba. Çünkü bütün çocukların elinde görüyorum. Şöyle tutma yeri var. Koluna takıyor böyle. Güzel güzel kullanıyor. Hoşuna da gidiyor. Sonra beslenme çantalarımızı, bunlar da anaokulundan kalma. Şöyle iki gözlü beslenme Bir de şu var. Hani yedekli. Bunun aslında şurada kalem bunu tekrar yıkamam lazım. Bayağı süredir dolapta. Çatalı falan da vardı ama şu an buraya koymamışım. Okula giderken koyarım. Şöyle iki gözü var. Bunlar klasik BİM. Biri de sanırım şu BİM'in. Şu da Hakmar'ın da. Hakmar'dan almıştım ablamlara gittiğimde. Böyle iki tane bize yeterli. Sonra bir de beslenme örtüleri yine anaokulundan kalma. Şöyle iki tane beslenme örtüsü var. Ben iki tane daha falan alacağım. Çünkü çok kirleniyor bunlar. Yeterli gelmeyebilir. Şöyle iki tane aldım. Farklı desenle vesaire alırım. Şimdi beslenmeleri göstermişken şunları da göstereyim. Her gün beslenme çantasına bir tane şundan koymamız lazım. Böyle iki paket aldım. Beslenme çantasına koyacağım. İşte okulda lazım olur burnunu silmeye vesaire. Eskilerden mendiller vardı bizim. Hatırlarsınız. Çok da yanlıştı bence. Bu tarz kağıt peçeteler bence daha mantıklı. Ütülerlerde falan pis kalırdı. Sonra yıka et falan uzun. İşte sonra bir de ıslak mendiller. Şöyle koca bir koli. Şöyle size göstereyim. Bunu da vlogda göstermiştim. Açabildim. Şöyle bayağı bir iki, yani 26-26 iki koli aldım. İçindekileri de göstereyim size. Bunları da yine beslenme çantasına ve sırt çantasına koyacağım. Şöyle 3 tane şekli var. Mihrimah'ın da hoşuna gitti böyle şekilli şekilli olması. Şöyle bir tane çocuklu var. Bir tane şöyle sinema sanırım bu. Böyle bunlar da hoşuna gitti. En azından kullanır. Hem bir tane sırt çantasına bir tane beslenme çantasına koyarım diyorum. Çünkü tuvalette falan da kullanır. Devlet okuluna gidiyor. Devlet okulunda hani tuvaletin temizliği vesaire çok güvenilmez yani. O yüzden de kullanacağız bunları. En az 2 ay falan gider. Öğretmenimiz 3 tane kalem istemiş. HB olmasına dikkat edin demiş. Şöyle çantasına koydum. 3 tane şöyle kurşun kalem. Bunları Mihrimah seçti. Şunu da ben almıştım zaten. Adel'in bunları etiketleyeceğim. Artı bunun birinci sınıfta çok kaybedecekler vesaire. Bir de ben geçen sene anaokulunda falan da almıştım. Şöyle bayağı bir kalem stoğumuz var. Şunlar da ÖSYM kalemleri. Yine lazım olur. Ben de şunu internetten almıştım. Yine Adel'in bir tanesini çantasına koydum. Sonra kırmızı kalem, 3 tane kırmızı kalem istemişti öğretmenimiz. Ben yine onu 3 taneyi çantasına koydum. Göstereyim. Şöyle 3 tane kırmızı kalem koydum. Ve stoklarımız şu Bikin, şu da normal Bim'in. Ondan sonra açacak böyle şey açacak istemiş. Bu şekilde bir tane. Ama biz tabii ki yine stokladık. Şu Fatih'inkini almıştım. Mihrimah bunu kendi seçti. Bunu daha geçen sene almıştım. Bu da Adel'in böyle dediğim gibi çok çok kaybedecek birinci sınıfta. Bu sene olmazsa seneye kullanacak. Yani bu sene alınan birçok şey bence kar. Çünkü her sene her şey zamlanıyor. Ve silgi olarak da şöyle bir tane silgi demiş.
Ama şöyle Fatih'in bir tane silgisini koydum. <laughs> Artı şöyle bunu zaten 8'li almıştım ve çok fazla kaybedecek dediğim gibi. Olmazsa seneye de kullanır. Bir de piritini aldım böyle. Bu da sanırım 5'li ve Mihrimah, tabii bunu okula göndermeyeceğim. Şöyle şu doğuran silgiler var ya, belki bilirsiniz. Şöyle bakın böyle. Küçükken biz çok kullanırdık. Bundan kendi seçti. Ben de kırtasiyeden seçince böyle hevesi kırılmasın vesaire diye aldım. Ama normalde okula göndermeyeceğim bunu. Bunu evde falan kullanır diye düşünüyorum. Öğretmenimiz bir de stick yapıştırıcı istemiş. Ben böyle 3 tane Lektör marka almıştım. Pirit baktım. Piritler çok pahalı. Dedim ki birinci sınıf çocuğu bunları hep böyle açacak, mahvedecek. Bir tane de böyle var. O yüzden böyle ucuz ve fazla fazla alalım dedim. Bir de şu uhu tarzı yapıştırıcılardan istemiş. Uhu yazmış ama bu da uhuyla aynı. Ben Faber-Castell'inki baktım ucuz, 8 lira 40 kuruş. Faber-Castell alayım dedim böyle. Bundan 2 tane aldık ve şu o biterse şu sıvı yapıştırıcıdan devam eder, bitmeyebilir. Sonra bir tane makas istemiş. Ben şöyle Fatih marka bir makas aldım. Böyle ucu küt ve plastik olması gerekiyor. Ben de şunu aldım. Sonra bir de dörtlü oyun hamuru istemiş. Ben yine Faber-Castell'inkini aldım. Yani aralarındaki en pahalısı buydu ama dedim ki yani hani bir dönem en azından gider, kurumaz, etmez diye Faber-Castell almak istedim. Biraz kaliteli bir şey olsun diye. Boya olarak da bu arada öğretmen sadece kuru boya ve pastel boya istemiş. Başka boya istememiş. Şöyle. Tabii bizim evde şeyimiz de vardı. Sulu boyamız da var. İşte şu da var. Şunu da almıştım. Keçeliği göndermeyeceğim. Bu pastel boyayı da göndermeyeceğim. Şunu göndereceğim. Anaokulundan kalma. Tertemiz içi. Bunların ikisini göndereceğim ben böyle. Bayağı bir boya stoğumuz var ama onları göstermeyeyim şimdi. Çok da şey olmasın, dolu dolu olmasın. Bir tane şöyle çıt çıtlı dosya istemiş. Bu var. Bu arada bir tane de eksiğimiz var. 40 sayfalık sunum dosyası istemiş. Kendinden poşetli. O yok. Şimdi defterlerimizi göstereceğim. Gösterirken de söyleyeyim. Resim defteri. Küçük bir resim defteri lazım ama o da yok maalesef ki. Şu 3 adet şu yazı defterleri var ya. Ondan istemiş. Böyle 3 renk aldım. Bunları biliyorsunuz, bu güzel yazı defteri diyorduk bir zamanda ama buna farklı bir şey diyorlar şu an. Bundan 3 adet istemiş ama ben tabii bundan önce şundan almıştım. Bundan bir 5 tane falan var ama olsun, not falan yazmaya kullanırız. Bu olmuyormuş. Böyle bundan 5 tane falan var. Sonra bir de kareli defter istemiş. Böyle bir adet 40 sayfalık kareli defter istemiş.
Bu şekilde ve dediğim gibi resim defterimiz şu an yok. Ben şöyle daha önce şöyle iki tane çizgili defter de almıştım. Hani öğretmen ister hayat bilgisi için falan istiyormuş diye ama gerek kalmadı, olsun bunlar dediğim gibi sonra başka zaman. Şu an bir de bir tane daha eksiğimiz var. Abaküsümüz yok. Aslında evde var ama o abaküsün iki tane boncuğu düşmüş. Ondan sonra şöyle bir tane ataç istemişti böyle. Hemen aciliyeti yok dedi ama ben aldım. Ben üçlü set aldım. Sadece atacı istemişti. Yani fazla fazla aldık yine. Ucuza bulunca alıyoruz BİM'den. Sonra bu sayma çubukları ve fasulyesinden istemiş. Abaküs istemiş. O yok. Sonra böyle bir cetvel seti istemiş. Böyle BİM'den 17,5 liraya aldım bunu. Bunun da acelesi yok dedi ama ben aldım. Ondan sonra şeffaf kaplıklar istemiş. Yani defterleri kaplamayacağım. Onların dışı biliyorsunuz böyle şey derler, ne derler böyle PVC gibi bir şey, bakın böyle. PVC, bunu kaplamayacağım. Zaten kaplama zorunluluğu yok demiş. Kitaplarını kaplayacağım bunlarla. Kitaplar daha verilmedi. Sonra bir de isim etiketi kesinlikle konmalıymış. O yüzden ben şöyle etiketler aldım. Bakın kaç tane aldım. 3, 4 tane aldım. Ve işin komik tarafı bir tanesinde şöyle 3 adet varmış. Yani şu içindekinden 3 adet varmış. Ben böyle tekli tekli sanırdım. O yüzden yine böyle bayağı aldım ama çok bir şey değil. 4,5 lira falandı. Olsun, her sene kullanılacak şeyler. Bir de bize böyle akvaryuma gitmiştik. İlk bunları kullanacağım. Böyle bir tane etiket vermişlerdi. Mihrimah'ın hoşuna gider. İşte bantlamak için, bu kaplıklar için. Şöyle bandımız var. Ve en önemlisi benim için, geçen sene anaokulu alışverişimizde de göstermiştik. Şu kalem etiketleri şöyle tek tek, işte büyüklü küçüklü var. Ben şöyle şunu da göstereyim. Bunlardan ben bayağı bir kullandım. 184 taneydi anaokulunda kullandık ve bayağı kaldı. Bunları da bu sene de kullanacağız. Seneye yine alırız diye düşünüyorum. Aslında şunları kitaplarına falan yapıştırırım diye düşünmüştüm ama sınıfı falan da yazması gerekiyor. Onda sınıf vesaire yazmadığı için bunlar sadece kalem, işte beslenme çantası vesaire şeyler için, etiketlemek için. Bunu da tavsiye ederim, gerçekten kolay oluyor, pratik oluyor. Mesela öğretmen bardak istedi bizden. Bardağı bile etiketledik bununla. Hani üstüne isim yazın diyor. Ben etiketliyorum. Ona rağmen de bitmedi. Bereketli yani bunlar da. Birinci sınıf alışverişimiz bu kadar. Size stoklarımızı göstermeme rağmen aslında bayağı da stok var aslında. Gördüğünüz gibi öğretmenimiz çok az şey istedi. Çok fazla listede bir şeyler yok. Ama mesela ben bayağı böyle Adel'in falan da böyle setleri var evde. İşte Susu'nun falan da var. Yani şunun kuru boyası, işte pastel boyası, sulu boyası var. Bunun sadece Sulu boyası var vesaire. Böyle bunları zamanında stok yapmıştım. İyi olacak yani, iki çocuğum var. Diğerine de geçecek. Artı işte Mihrimah da bol bol kullanacak. Bu videomuz bu kadar. Allah'ım bütün çocuklara zihin açıklığı versin inşallah. Ve dediğim gibi öğretmenimizden o kadar memnunum ki hani böyle ekstra incik cincik bir şeyler istememiş. O yüzden de herkesin kesesini yormayacak şekilde alışveriş listesini hazırlamış. Ben şimdi bunları yarın götüreceklerini etiketleyeceğim. Sadece oyun hamuru, kalem, bir iki kalem götürecekmiş, o kadar. Videomu da burada kapatayım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.